en fazla gelen sorulardan biridir. İncelemeye gelen test ürünleri daha sonra ne oluyor? Hemen hepsi belli bir süre kalır ve sonra da geri gider. Ancak bazı vardır ki geri gitsin istemezsiniz. Çünkü çok keyifli bir deneyim ya da çok yüksek performans sunar. İşte bu monitör benim için öyle bir hissiyat doğurdu. Yo hayır merak etmeyin bu da geri gidiyor elbette. Ancak şunu söylemeliyim ki en azından şimdiye kadar test ettiğim en iyi monitör oldu. Hem oyun oynarken hem de videolarımı düzenlerken gerçekten büyük keyif aldım. Kanalımı takip edenler biliyor. Diğer mecralardan farklı olarak monitörleri özel bir cihazla test edip renk doğruluğuna bakıyorum. Dolayısıyla firmalar bana monitör yollarken genelde en iyi modelleri yollamaya çalışır. Ekranlarınıza gelen model de MSI Mac 342C QD OLED. Pek çok markada monitör isimlendirmesi çok teknik ve çok karışık. Daha yalın ve daha anlaşılır isimlere geçilmeli artık. 34 inç boyutundaki monitörün çok sayıda özelliği var. Hepsini anlatacağım. Ama bir monitörden bahsediyoruz. Dolayısıyla önceliğin panel teknolojisi ve görüntü kalitesi olacak. Çünkü bu bir OLED monitör. Ama daha da önemlisi Quantum Dot destekli olan bir OLED monitör. Peki, peki ama bu tam olarak ne anlama geliyor? İşte burası çok önemli. Sevgili dostlar, OLED panelin, OLED panel teknolojisinin en büyük avantajı görüntüye oluşturan her bir pikselin bağımsız olarak kontrol edilebilmesi. Yani kendini karartabiliyor olması. E bu sayede oyun ya da film fark etmeksizin karanlık bir sahnede pikseller kendisini kapatarak gerçekten karanlık, simsiyah bir görsel oluşmasını sağlıyor. Bunu yaparken de ekranda herhangi bir ışık sızması oluşmuyor. Önemli, ama bakın gerçekten çok önemli. Çünkü bölgesel karartma ya da pikselleri gruplandırıp kümeleri ayırarak kapatmaya çalışan diğer teknolojileri kıyasla gerçek siyah elde edildiği için görsel kalite ciddi şekilde artmış oluyor. Ancak organik materyal kullanan OLED panel teknolojisinde bu materyallerin bazı zafiyetleri de söz konusu. Örneğin burning dediğimiz ekran yanması yaşanmasın diye paneli korumak için çok yüksek parlaklar çıkılmıyor. Bu sayede panelde oluşacak termal stresin kontrol altında tutulması hedefleniyor. Yani çok fazla ısınmasının önüne geçirmiş oluyor. MSI'nin tercih ettiği kuantum Dot Takviyeli OLED panelde ise durum biraz daha farklı. Hem daha yüksek parlaklığa çıkmak hem de renkleri daha canlı üretebilmek adına silikon seviyesinde kuantum kristaller devreye giriyor. Bu sayede OLED'in mevcut avantajları mini LED panellerin yani rakip olan alternatif çözümlerin daha yüksek parlaklık ve daha geniş renk spektrumuyla harmanlanmış oluyor. Bir bakıma iki dünyanın en güçlü özellikleri bir arada sunuluyor. Hem mini LED ekran hem de OLED televizyon kullanmış biri olarak bu monitörün bunu başardığını söyleyebilirim. Sevgili dostlar, yüksek parlaklık sadece oyunlar değil, HDR içerikler açısından da çok önemli. Çünkü HDR deneyiminde ekrandaki en kararlık nokta ile en parlak nokta arasında doğru dengenin sağlanması gerekiyor. MSI Mac 342C HDR aktif olduğunda 1000 nit parlaklığa çıkabiliyor ki bu büyüklükteki bir OLED ekran açısından gerçekten çok iyi bir değer bu. Belki standart içeriklerde yani SDR dediğimiz videolarda biraz daha yüksek parlaklık profili tercih edilebilirmiş. Ancak az önce de ifade ettiğimiz üzere OLED ekranlarda doğru formül, doğru kombinasyonu bulmak önemli. Dolayısıyla MSI en yüksek parlaklığı HDR içerikler için optimize etmiş gibi görünüyor. Şu an ekranlarınıza gelen görüntüde profesyonel kalibrasyon cihazıyla yaptığım renk ölçümünü izliyorsunuz. Ki ortaya çıkan sonuçlar gerçekten çok iyi. Evet görsel deneyim kişiden kişiye ya da monitörün kullanıldığı ortama göre değişkenlik gösterebilir. Ancak bu tür test sonuçları koşullar ne olursa olsun yüksek renk üretiminin sağlanacağını garanti edildiğini gösterir bizlere. Fabrikada ön kalibrasyonu şekilde üretilen 10 bit panelden beklediğimiz renk hacmini testler sonucunda elde ettiğimi söyleyebilirim. Öte yandan delta E değerinin 2'nin altında olması da çok önemli. Çünkü bu değer iki renk arasındaki farkı. Ya da bir başka ifadeyle ekrana gelen renk ile insan gözünün algıladığı renk arasındaki değişkenini tanımlamak için kullanılır. Ki bu düzey monitörlerde ikinin altında olması beklenir zaten. MSI de bunu başarmış gibi görünüyor. Yani hem kullanırken yaratmış olduğu hissiyat hem de yaptığım profesyonel testler sonucundan gerçekten çok iyi renkler elde ettiğimi, çok iyi bir başarım gözlemlediğimi söyleyebilirim. Üstelik oyun dışı kullanımda örneğin HDR formatlı film ya da dizi izlerken ya da somut bir örnek vereyim Netflix'te yeni çıkan bir filmi izlerken sınmış olduğu deneyim de bu anlamda gerçekten muazzam. 34 inç boyutundaki monitör 21.9 e görüntü oranına sahip olduğu için benzer pek çok monitör gibi 3440x1440 piksel çözünürlük sunuyor. Yani teknik olarak 4K monitör değil aslında. Çözünürlük hassasiyetli, çözünürlüğe bağlı bir işiniz varsa bunu bilmek önemli. Ancak geniş bir monitör olmasının bir başka önemli avantajı söz konusu. Çok sayıda uygulamayla daha rahat çalışabiliyorsunuz. Ya da picture'ın picture, picture özelliği ile birden fazla cihazı bağlayarak aynı anda iki farklı kaynaktan gelen görüntüyü ekranda izleyebiliyor, takip edebiliyorsunuz. Dolayısıyla ekranı bölerek verimli arttırmak da son derece mümkün. Tabii söz konusu marka MSI olduğu için oyun performansı çok önemli. Bu monitör sadece yüksek görüntü kalitesiyle de renk üretimine değil, yüksek hıza da yoğunlaşıyor. Bunda 175 Hz yenileme hızı ki altını çiziyorum. 175 Hz yenileme hızı ve griden griye tepki süresinde 0.03 saniye. Eğer güçlü bir sisteminiz yani güçlü bir ekran kartınız varsa zaten bu monitörle eşleyerek en yüksek çözünürlükte akıcı bir oyun deneyimi elde edebiliyorsunuz. Üstelik AMD FreeSync Premium teknolojisine sahip olduğu için yani Adaptive Sync uyarlanabilir Sync teknolojisine sahip olduğu için kırılmalarını önüne geçebilen bir deneyim sağlıyor MSI'nin yeni nesil oyuncu monitörü. Yalnız çok iyi bir oyun deneyim demişken bunu etkileyen detaylardan biri de montörün kavisli bir yapıya sahip olması. Radyosu 1800 olan monitör bu sayede otomobil simülasyonları başta olmak üzere hem, Flight Simulator gibi kim oyunlarda kimi içeriklerde sizi daha fazla saran bir atmosfer oluşturabiliyor. Evet MSI kavis oranında çok agresif davranmayarak hem estetik hem de işlevsellik olarak daha geniş kitleleri hedefleyen bir montör ortaya çıkarmış. Ha bu arada merak edenler olabilir. Montörün PlayStation 5 uyumluluğu da var. 2K çözünürlükte değişken yenileme hızıyla çalışabiliyor PlayStation 5 ile birlikte. Tabii ben PlayStation 5 dedim ama Xbox'la da sorunsuzca kullanabiliyorum elbette. Merak edenler açısından şunu söylemekte fayda var. Cam kenarına yakın oturmama rağmen rahatsız eden bir yansıma sorunuyla karşılaşmadım. E MSI bu monitörü geliştirirken yansıma konusunda da özellikle mesai harcamış. Oyun oynayan ancak daha çok video düzenleme uğraşan bir kişi olarak işimi yaparken de eğlenceli zaman geçirirken de görsel kaliteden büyük keyif aldım ifade etmem gerekiyor. Evet rakipleri gibi onun da kendisine has bir takım zafiyetleri var. Yok değil ama toplam deneyime bakıldığı zaman gerçekten OLED paneli, Quantum Dot OLED panelin etkisiyle görsel keyif gerçekten çok yüksek seviyede seyrediyor. E biraz da diğer detaylara bakalım bakalım isterseniz. Tasarım olarak çok şık bir görünümü var. MSI'nin imzasının telindeki RGB ışık şeridi kendisini kolayca belli ediyor. Bu ışıklandırmayı, bu ışık şeridinin Mystic Light yazılımı üzerinden MSI'nin ışıklı diğer donanımlarıyla entegre ya da senkronize bir şekilde kullanabiliyor, özelleştirebiliyorsunuz. E, öte yandan hem ayakları hem de taşıma sarı dokunuşlar cihaza taze bir hava kazandırmış sahip olduğu Menteşe sistemi ekranı yukarı aşağı doğru belli oranda yatırmanıza izin verirken yüksekliğinde ayarlayabiliyorsunuz. Ancak ekranı dik modda kullanamıyorsunuz. Kimisi için belki bu bir eksiklik olabilir. Zira özellikle yayın açan bazı kullanıcılar daha fazla yorum aynı anda görebilmek için bazen monitörün dik modda da kullanmak isteyebiliyor. Monitörde 3 tane buton var. Bunlar güç düğmesi, makro düğmesi ve ayar joystick'i. Bu joystick yardımıyla kontrol menüsünü aktif ederek monitörün tüm özelliklerini hükmedebiliyorsunuz. Ön tanımlı çok sayıda renk profiliyle gelen monitöre birden fazla cihaz bağlayarak picture in picture özelliği kullanabileceğiniz gibi KVM işlevi de bence bu açıdan son derece kıymetli. Bu özellik sayesinde aynı klavye ve fareyi bağlı olan diğer cihazlar arasında yeniden bağlantı kurma ihtiyacı duymadan kolayca geçirip rahatça kullanabiliyorsunuz. Öte yandan MSI OLED tabanlı diğer pek çok üründe monitör ve laptopta olduğu gibi ekranı korumaya yönelik bazı ayar seçenekleri de sunuyor. Bu sayede ekranda kalıcı yanma riski minimize edilmiş oluyor. Sadece bunlar da değil. Daha fazla sayıda özelliğe Gaming Intelligence isimli yazılım üzerinden erişip monitörü daha iyi kontrol edebiliyorsunuz. Hatta monitöre firmware güncellemesi daha yapabiliyorsunuz. Ancak burada USB Type-C kablosunu kullanma zorunluluğu var. Artık bir şekilde bu bertaraf edilmeli ve örneğin USB-C üzerinden de monitöre firmware güncellemesi yapılmalı kanaatindeyim. Monitörün ilginç özelliklerinden biri de kullanıcıya bakan tarafta alt çerçeve kısmında ışık sensörü ve gürültü engelleme mikrofon olması. Bu sayede ortamdaki ışık seviyesine bağlı olarak monitör ekran parlaklığını otomatik olarak yönetip ses iletimi gerçekleştirebiliyor. Bağlantı portları açısından da oldukça zengin bir monitör olan MSA Mac 340 c üzerinde görüntü aktarım için iki tane HDMI konektörü ki burada HDMI 2.1'den bahsediyoruz dostlar. Aynı zamanda bir tane DisplayPort ve bir tane USB-C konnektörü alıyor. USB-C konnektörünü sadece data aktarımı için değil, aynı zamanda uyumlu cihazları bağlamak, hatta yine uyumlu cihazları 65 w hızında şarj etmek için de kullanabiliyorsunuz. Sol tarafında kendisine like ait USB hub bölmesi olan monitörde toplamda 4 tane USB 3.2 Gen 1 tipa yani standart profil USB konektörü alıyor. Aynı zamanda muhtemelen monitöre firmware güncellemesi yapmak dışında kullanmayacağınız bir tane USB 3.2 Gen 1 tip B konnektörü bulunuyor monitör üzerinde. Otomatik parlaklık gibi özelliklerde yapay zekadan istifade eden monitörde hoparlör ise bulunmuyor. Kimisi için bu bir eksik olsa bile bu seviyede monitöre sahip olan kullanıcıların çok büyük bir kısmında ya özel bir ses sistemi ya da kulaklık vardır kanaatindeyim. Ekrandaki kırılmalara yani yenileme hızı ve kare oluşturma hızı arasındaki uyumsuzluklara karşı AMD FreeSync Premium teknolojisiyle desteklenen ve düşük mavi ışık emisyonuyla göz dostu bir şekilde de kullanılabilen monitör gerçekten çok iyi bir görsel deneyim sunuyor. Sadece bir oyun monitörü ya da PC monitörü olarak düşünmeyin. Örneğin MacBook Pro'ya da bağlayabilir. Sorunsuzca kullanabilirsiniz. Smart Crosshair ve Optic Score gibi özelliklerle rekabetçi oyunlarda rakibe daha fazla odaklanmanızı sağlayan monitör, HDMI CEC ile uyumlu cihazlarda cihaz açtığınız anda otomatik olarak başlayabiliyor. OLED panelin muazzam siyahları ve kuantum dot takviyeli canlı renkleri sayesinde MSI Mac 342C ekrana görüntü verdiği ilk anda gerçekten muazzam bir deneyim. LCD monitörlerden farklı olarak çok güçlü bir hissiyat oluşturuyor. Evet bu monitörlerin ucuz olduğu söylenemez. Ancak geleceğin bu yönde evrileceğini söylemek de son derece mümkün. Elde ettiğim deneyim itibariyle. Çünkü çok iyi bir görsel kalitesi var, 175 Hz'li hızlı bir monitör ve geniş bağlantı seçeneklerine sahip. Üstelik bunların yanısı işlevsel fonksiyonlarla da desteklenmiş durumda. Yani toplam paket olarak bakıldığı zaman MSI Mac 342 c gerçekten çok iyi bir monitör olmuş. Elbette onun da kendisine göre bazı eksikleri söz konusu. Yani o da mükemmel sayılmaz. Ancak toplam deneyim ulaştığı nokta bence bu tür eksikliği unutturabilecek seviyede diye düşünüyorum. O yüzden MSI Mac 342 c şu ana kadar test ettiğim en iyi monitör oldu. Bakın dünyanın en iyi monitörü demiyorum ama test ettiğim ve kullanma şansı yakaladığım monitörler arasında en fazla keyif veren modelin bu olduğunu söyleyebilirim tabii ki. Ha rakipleri kullanma şansım olmadı. Rakip modeller geldikçe zaten duruma bir daha göz atarız ama tüm bu detaylardan sonra özetlemem gerekirse gerek oyun oynarken gerekse de işimi yaparken yani videolarımı düzenlerken beni çok mutlu eden bir monitör oldu. MSI Mac 340 g modeli. Umarım bu video sizler için de ufuk açan ve detaylarını net bir şekilde aktaran bir içerik olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyin. Monitör hakkında yorumlarınız varsa ya da OLED dünyası, OLED teknolojisi hakkında düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın lütfen. Evet tüm bu detaylardan sonra kapanışa gelirken şöyle geriye dönüp baktığım zaman atladığım bir detay kalmadı kanaatindeyim. Sevgili dostlar her videonun sonunda ifade ettiğim üzere bu kanalın büyüyebilmesi sizlerin desteğiyle mümkün olacak. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olabilir. Abone değilseniz ve imkanınız varsa teşekkürler özelliğiyle katkıda bulunabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz etmenizi tavsiye ederim çünkü günbegün gün teknoloji dünyasından gelişmeleri ve analizlerimi sosyal medya hesaplarımda da paylaşıyorum sizlerle. Twitter yani x üzerinde fx57. Instagram üzerinde fx57. LinkedIn ve Facebook'ta da Erdoğan yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar. Şimdi Şimdilik kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.